Pamuk kaldırdı da. Burada bak bulabilecek miyim? Pamuk! Pamuk! Tebrik ederim.
Babama babama geç. Yok bak.
Bir tane böyle ilk otuz saniye olsa abi sende de. Ben ben hiç başlatmayayım da. Tebrik ederim başkanım. Selamünaleyküm diye başkanım.
Aleykümselam.
Yemekte yine döktüreceğim.
Bakalım artık lezzeti nasıl olacak bu seferkini. Yine bir bıldırcın yemeği. Bu sefer sebzeli bir şey yapmayı düşünüyoruz. Yani önceden planlı bir şey yok. Elimizdeki malzemeye göre doğaçlama bir yemek yapıyoruz.
Bunlar çok acıdır ha.
Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Şimdiden ellerine sağlık abi.
Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Canan abi. Müdürüm.
Merhaba Fatih'ciğim.
Veysel abi. Bunlar da bizim ekip. Ekibimizin en genci İsmail amcam.
Yok hem acı değil.
Merhaba.
Ercan abim.
Merhaba.
Sen de kendim çekimi abi. Ben bileyim de. Ulan ben atletiyim ama havalar sıcak, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Dört tane yeter o zaman.
Çok acıysa bak atma yiyemiyoruz.
Acı ya.
Acı mı da? Abi doğradığın ucun,
Bu da benim kızım. Gel.
Ortaya doğru tadına bak.
ucundan bakma.
Pambık.
O ikiye böl orta.
dört kilo domates var. Bir basmış eşiyorum. Yarısını aldım askıya. Ben şuraya nasıl kızarır?
Aynen. Abi onlar hep yapraklarını ambel olurlar ya.
Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Son durumunu da sizlerle paylaşmak istedik. Demin de bahsettiğimiz gibi ee, doğaçlama yaptık. Elimizdeki malzemeyle yaptık yemeği. Görüntü ortada.
Abi elleren sağlık, yine çok güzel gözükür.
Umarım görüntü göründüğü gibi lezzeti de iyi olur. Bu arada bulunduğumuz yer biraz ağaçlık olduğu için rüzgar esiyor. İçine yaprak maprak geliyor olsun. Bu da tuzu biber olur bize.
Elleren sağlık abi tekrardan.
Şey, hepinize afiyet olsun inşallah.
Yiyeceksin. Bu sandalyeler.